Arkadaşlar herkese merhabalar. Bir Tıkla Matematik kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bir önceki videomuzda çokgenler konusuna giriş yapmıştık arkadaşlar. Bugün çokgenlerle alakalı sorular çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. ABCD dörtgen, AB dik BC, CDA açısı 50 derece, BCD açısı 120 derece. Yukarıdaki verilere göre x kaç derecedir? Arkadaşlar bir önceki videomuzu izlediyseniz eğer orada dörtgen olan bir çokgenin iç açılarının toplamının 360 derece olduğunu söylemiştik. Bu formülü, daha doğrusu 360 olduğunu nereden anlıyorduk aslında? N-2 çarpı 180 denilen bir formülümüz vardı arkadaşlar. N yerine 4 yazaraktan aslında bulabiliyorduk. O zaman biz ne yapacağız? X artı 90 artı 120 artı 50 eşittir kaç olacak arkadaşlar? 360 derece olacak. Toplarsam burası 210, 210, 50 daha 260 olarak olacak. O zaman x artı 260 eşittir 360 derece olaraktan bulunur. O zaman 260 karşı tarafa eksi olaraktan geçer. 360'tan 260 çıkartırsam 100 olaraktan bulunur arkadaşlar. Yani cevabımız nedir aslında? Bursa'dır. İkinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Gördüğümüz gibi A, B, C, D, E beşgen, belirli bilgiler verilmiş arkadaşlar. İç açı 140-90 verilmiş. X de bir açı, iç açı olaraktan verilmiş. Arkadaşlar o zaman burada 75, iç açısı kaçtır arkadaşlar? 105 derecedir. Aynı şekilde 70'in iç açısı kaçtır arkadaşlar? 110 derecedir. O zaman beşgenin iç açılarının toplamı 540 dereceydi arkadaşlar, hatırlayın. X artı 140 artı 90 artı 110 artı 105 eşittir kaça eşitmiş arkadaşlar? 540 dereceye eşitmiş. O zaman biz sol tarafı toplarsak eğer 140 artı 90 230 yapar. 110 daha 340 yapar. 105 daha 445 yapar. Dolayısıyla x artı 445 eşittir nedir arkadaşlar? 540 derecedir. O zaman 445'i karşı tarafa atarsam 540'tan 445 çıkartırsam 95 olaraktan bulunur. Yani cevabımız nedir aslında? C seçeneğidir. Üçüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. A, B, C, D, E, F altıgenmiş. Belirli bilgiler verilmiş. Burada bir açıortay var. Burada da aynı şekilde bir açıortay var.
Açıortaylar o zaman aynı eş açıya sahiptir arkadaşlar. Burası A'ya A, buraya B, B diyerekten yazarsak eğer ne yazacağız? 90 artı 140 artı 100 artı 2A artı 2B artı 150 eşittir. Kaç derece olacak arkadaşlar? Altıgenin iç açılarının toplamı 720 dereceydi. O zaman sol tarafı yine toplarsam 90 artı 140 230 yapar. 100 daha 330 yapar. 150 daha 480 yapar. Yani 2A artı 2B dediğimiz ifade 480'i karşı tarafa atarsam, yani 720'den 480 çıkarsa ne kalır arkadaşlar? 240 kalır. O zaman sol tarafı iki parantezini alırsam A artı B dediğimiz ifade eşittir 240 derece olur. Her tarafı 2'ye bölersem A artı B dediğimiz ifade kaç olur arkadaşlar? 120 derece olur. Tabii ki de benden istediği x açısıydı arkadaşlar. Orada bir üçgenimiz var. Yani ben şu bölgeyi sınırlandırırsam eğer, şu bölgemiz üçgen olduğundan dolayı, üçgenin iç açılarının toplamı 180 derece olduğundan dolayı x artı A artı B eşittir 180 olaraktan yazabilirim. A artı B dediğimiz 120 derece. O zaman 120'yi karşı tarafa atarsam 180'den 120 çıkarsa kaç derece çıkar arkadaşlar? 60 derece çıkar. Dördüncü soruyla devam edelim arkadaşlar. Bir dörtgenin iç açılarının ölçüleri toplamı dış açılarının ölçüleri toplamından kaç derece fazladır diyor. Arkadaşlar biliyoruz ki biz dörtgenin dış açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. Hemen iç açılarının ölçüleri toplamını n-2 çarpı 180 formülüyle bulursak, gerçi buna gerek yok ama biz yine de formülle gösterelim. 4 eksi 2 çarpı 180'den 360 derece olur. O zaman arkadaşlar bana diyor ki iç açıların ölçüleri toplamı 360'tı. Dış açıların ölçüleri toplamı yine 360'tır arkadaşlar. Kaç fazladır? 0 fazladır. Cevabımız nedir? A seçeneğidir. Beşinci soruyla devam edelim arkadaşlar. İç açılarının ölçüleri toplamı dış açılarının ölçüleri toplamının 6 katı olan çokgenin kaç tane kenarı vardır demiş. Arkadaşlar bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı nasıl bulunur? N-2 çarpı 180 formülüyle bulunur. O da eşittir. Dış açıları ölçüleri toplamının 6 katıymış. Yani ne diyeceğiz? 6 çarpı dış açılar değişmeyeceğinden dolayı 360 derece olaraktan yazabilirim arkadaşlar. Şimdi burada bir sadeleştirme yapalım. 180 ile 360 sadeleşir 2 defa var. Dolayısıyla n-2 dediğimiz ifade eşittir. 6 çarpı 2'den 12 olur arkadaşlar. Eksi 2 karşı tarafa artı diye geçer. O zaman n dediğimiz ifade kaç olur arkadaşlar? 14 olur. Yani bizim çokgenimiz 14 kenarlıymış.
Altıncı soruyla devam edelim arkadaşlar. 4 iç açısının ölçüleri 120, 195 ve 105 olan bir beşgenin 5. iç açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Arkadaşlar biz 5. iç açısının ölçüsüne x diyelim. Dolayısıyla 120 artı 100 artı 95 artı 105 artı x eşittir. Beşgenin iç açılarının ölçüleri toplamı neydi arkadaşlar? 540 dereceydi. Sol tarafı yine aynı şekilde toplarsak eğer, yani 120 artı 100 artı 95 artı 105 dersem toplamda 420 yapacak arkadaşlar. 420 artı x eşittir nedir? 540 derecedir. 420 karşı tarafa eksi olaraktan geçer. 540'tan 420 çıkartırsam kaç kalır arkadaşlar? 120 derece kalır. Demek ki 5. iç açısının ölçüsü 120 derecedir. 7. soruyla devam edelim arkadaşlar. 3 dış açısının ölçüleri 195 ve 80 derece olan bir dörtgenin 4. dış açısı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar hepsi dış açı olaraktan verilmiş. O zaman 100 artı 95 artı 80 dördüncü dış açısına x diyelim. Biliyorsunuz ki bütün çokgenlerin dış açılarının ölçüleri toplamı 360 dereceydi arkadaşlar. Dolayısıyla 100 artı 95 artı 80 dediğimiz ifade 275 yapar. Artı x eşittir nedir arkadaşlar? 360 derecedir. O zaman ben 360'tan 275 çıkartırsam ifademiz kaç olur arkadaşlar? 85 derece bulunur. Yani cevabımız nedir? A seçeneğidir. Arkadaşlar 8. soruyla devam edelim. 3 dış açısının ölçüleri 50, 70 ve 90 derece olan bir altıgenin diğer dış açılarının ölçüleri birbirine eşit olduğuna göre eşit olan dış açılardan bir tanesinin ölçüsü kaç derecedir? Arkadaşlar bize verilen dış açıların ölçülerini toplayalım. Yani 50 artı 70 artı 90. Dolayısıyla benim 3 tane daha dış açımın ölçüsü olması gerekiyor. Çünkü verilen ifade bir altıgen. 3 tanesini yazdım. Geriye kalan 3 tanesine ne diyeceğim arkadaşlar? Açıların ölçüleri birbirine eşit olduğundan dolayı x diyeceğim. Ve biliyoruz ki biz tüm çokgenlerin dış açılarının toplamı 360 derecedir. O zaman ben sol tarafı verilenleri toplarsam, yani burası ne olur? 210 artı 3 tane x eşittir neye eşittir arkadaşlar? 360 dereceye eşittir. Ben 360'tan 210 çıkartırsam 3x dediğimiz ifade 150 dereceye eşit olur arkadaşlar. Yani x dediğimiz ifade kaç olur? 50 derece olur. Cevabımız nedir? B seçeneğidir.
9. soruyla devam edelim. Bir 12'genin 3 iç açısının ölçüleri 162, 171 ve 153'tür. Bu 12'genin diğer iç açılarının ölçüleri birbirine eşit olduğuna göre eşit olan köşelerdeki bir dış açısının ölçüsü kaç derecedir? O zaman arkadaşlar biz şöyle bir şey yapabiliriz. Deriz ki biz ister iç açıdan gidelim, ister dış açıdan gidelim, ifademizde değişme olmayacak arkadaşlar. O zaman ben şöyle söyleyebilirim. Derim ki 3 tane iç açı verildiyse bunların dış açılarını bulabiliriz. Birinci dış açı 180'den 162'yi çıkartırsam kaç olur arkadaşlar? 18 derece olaraktan bulunur. İkinci iç açı 180'den 171 çıkartırsam eğer 9 derece olaraktan bulunur. Üçüncü dış açıda 180'den 153 çıkartırsam arkadaşlar 27 olaraktan bulunur. Eşittir 27. Şimdi arkadaşlar madem dış açılardan gidiyoruz. Ben dış açılarını toplarsam eğer yani 18 artı 9 artı 27. 3 tanesi verildi. 12 gendi. Geriye diğerleri eşit olacağından 9x olaraktan yazdım. Eşittir. Toplamımız kaç olacak arkadaşlar? 12 gen veya yüzgen olması değişmeyecek. Toplamımız 360 derecedir diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sol tarafı verilenleri toplarsam eğer 27 artı 18 artı 9 54 yapar arkadaşlar. Dolayısıyla burası 54 artı 9x eşittir 360 derecedir. 9x dediğimiz ifade 360'tan 54 çıkartırsam eğer 306 kalır arkadaşlar. O zaman her tarafı 9'a bölersem eğer 306 bölü 9 34 yapar. Yani benim eşit olan açılardan dış açının ölçüsü 34 derecedir direkt söyleyebiliriz. Arkadaşlar bunu iç açıdan da gidebilirdik. Yalnız iç açının ölçüsünü bulduktan sonra 180'den çıkarmam gerekiyordu. Ondan dolayı artı bir işlem yapacağımdan dolayı direkt dış açılardan gitmeyi tercih ettim arkadaşlar. 10. soruyla devam edelim. Şekilde A, B, C, D, E, F altıgeninin 5 tane dış açısının ölçüsü verilmiştir. Buna göre X kaç derecedir demiş. Arkadaşlar burada dış açısı verilmeyen tek bir açı var, burası. Burası x'e tamamımız 180 ise burası 180 eksi x olaraktan bulunur. Dolayısıyla ben dış açılarının toplamı yaparsam 50 artı 55 artı 70 artı 180 eksi x artı 65 artı 60 eşittir kaç olacak arkadaşlar? 360 derece olacak. Şimdi ben sol tarafta verilenleri toplarsam eğer 50 artı 55 105 yapar, 70 daha 175 yapar, 180 daha 355 yapar, 65 daha 420 yapar, 60 daha 480 yapar. Yani dolayısıyla sol taraf 480 eksi x eşittir 360 derece olaraktan verilebilir arkadaşlar. Şimdi biz yapmamız gereken x bu tarafa 360'da bu tarafa geçmesi. O zaman 480'den 360 çıkartırsam 120 olaraktan bulunur. O zaman x açımız kaç derecedir arkadaşlar? 120 derecedir. 11. soruyla devam edelim. A, B, C, D, E beşgen B artı C artı K eşittir 360 derecedir. AED 100 olaraktan verilmiş. Yukarıdaki verilenlere göre x kaç derecedir demiş. Beşgenin iç açılarının toplamı 540 dereceydi arkadaşlar. Dolayısıyla 100 artı x artı B artı C artı K eşittir kaç derece olacak arkadaşlar? 540 derece olacak. Bize verilenlere göre B artı C artı K'nin kaç olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 360 olduğunu biliyoruz. 360 ile 100'ü toplarsam 460 artı x eşittir kaç derece? 540 derece. X eşittir 540'tan 460 çıkartırsam kaç olur arkadaşlar? 80 derece olaraktan bulunur. Yani cevabımız nedir? A seçeneğidir. 12. soruyla devam edelim arkadaşlar. Şimdi alfa açıları verilmiş, 60 derece verilmiş. Alt tarafta da iki tane 90 derecelik açılar verilmiş. Yukarıda eş kibrit çöpleri kullanılarak şekil 1'de bir tane, şekil 2'de iki tane beşgen oluşturulmuştur. Şekil 1'de verilen açılara göre şekil 2'deki x kaç derecedir demiş. Arkadaşlar bu bir beşgense eğer beşgenin iç açılarının toplamı 540 dereceydi arkadaşlar. Dolayısıyla 60 artı 90 artı 90 artı 2 alfa eşittir kaç olacak? 540 derece olacak. Şimdi 90 90 180 60 daha 240 yapar arkadaşlar. O zaman 240 artı 2 alfa eşittir nedir? 540 olaraktan bulunur. 240'ı karşı tarafa atarsam 2 alfa dediğimiz ifade eşittir kaçtır? 300'dür. Alfa dediğimiz ifade 150 derecedir arkadaşlar. Dolayısıyla madem buralar alfa olaraktan verildi, burası da aynı şekilde 150 150 olacak mı arkadaşlar? Evet. Ben ne biliyorum? Burası bir tam açıdır. Yani 150 artı 150 artı x eşittir kaç derece arkadaşlar? 360 derecedir. Buranın 300 yaptığını biliyorum. 300 artı x eşittir 360 derece ise x buradan kaç çıkar arkadaşlar? 60 derece çıkar. Yani cevabımız nedir aslında? E seçeneğidir.
Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar sizden ricam, eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir de analiz kısmına baktığım zaman videoların %90'ının abone olmadan izlediğini görüyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar tekrardan. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.